Bıyıklarımı ilk aldığım anı anlatıyorum. Nedenini hiçbir zaman anlamayacağım bir şekilde anneler bıyık alma konusunda çok takıntılılar. Benim annem de bıyıklarımı alma konusunda bana yaşım büyüyene kadar izin vermediği için hiçbir şekilde bıyıklarımı alamadım. Neyse artık on dört yaşına geldim ve geçilen dalgalardan dolayı artık yani burama kadar gelmişti. Ben de eve gittim, bir şey yaptım. O gün sınıfta benimle o kadar çok dalga geçtiler ki gerçekten herhalde en kırıldığım günlerden biridir diye düşünüyorum. Ben de hala travma gibi duruyor. Eve gittiğimde annem evde değildi. Keşke evde olsaydı diyorum. Gittim abimin jiletlerinden biriyle bıyıklarımı aldım. Ama benim o günkü mutluluğumu görmeniz lazım. Sanki böyle dünyanın en güzel kızına dönüştüm, dönüşüm yaşadım, başka birine dövmüşüm gibi sevinçten resmen evin içinde havalara uçuyorum. Neyse annem eve geldi. Tabii ki de eve gelince benim bıyıklarımı jiletle aldığımı fark etti. E, fark etmeyecek gibi değilse anne demek ki bıyıklarımı gerçekten almam gerekiyormuş ama keşke bana başka türlü izin verseydi. E, beni ortaokula ya da liseye giden herhangi bir erkek takip ediyorsa lütfen insanların bıyıklarıyla dalga geçmeyin. Çünkü her ne kadar siz dalgasına geçip iki saniye sonra bu durumu unutuyor olsanız bile maalesef ki biz unutmuyoruz. Dudaklarıma bilmem kaç yıllık emekler uyguluyorum. Şurada görmüş olduğunuz şey bir yara. Dün gece kedim tarafından maalesef ki tırmalandım. Bugün ten makyajının bir tık daha yoğun olduğu, göz ve dudağın biraz daha geri planda kaldığı bir makyaj yapmak istedim. Bence istediğim gibi bir makyaj da